İzmir'den sonra da aslında Yunan orduları, işgalci Yunan orduları buralardaydı. Biliyorsunuz son olarak on yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide şu yukarıdaki sırtlarda büyük bir aslında mücadele meydana geldi. Son bir mücadele, son büyük bir mücadele meydana geldi. Ve Yunan ordularına, e, Türk ordularının orada, e, ya-, gerçekleştirdikleri savaş sonrasında artık son kurşun orada sıkıldı ve Yunan orduları on yedi Eylül'de Bandırma'dan, on sekiz Eylül'de de artık Erdek'ten, Anadolu'dan dışarı atıldı. Dolayısıyla evet, hep ilk kurşunu biliyoruz, ilk kurşunu anlatıyoruz. Hasan Tahsin İzmir'in işgalinde on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunan Efsun Alayı'nın sancaklarını o ilk kurşunla yere indirdi ve sembolik anlamda kurtuluş mücadelesi başladı. Bunu biliyoruz, detaylarına kadar hakimiz. Ama maalesef Sayın Başkan'la da onu konuştuk. Son kurşunu bilmiyoruz. Daha doğrusu sizler biliyorsunuz ama ülkedeki pek çok başka illerde yaşayan insanlarımız son kurşunun burada atıldığından haberdar değil. Orada bakın seksen civarında şehit verdik ki şehitlerin sayısı seksenden de fazla aslında. Onlar bilinenler. Yani on yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide meydana gelen buradaki çatışmada Yunan orduları kaçarken son bir direniş göstermeye çalışıyorlar. Orada seksen kaybımız var görünüşte kağıt üzerinde ama aslında daha fazla olduğunu görüyoruz ki bu önemli bir rakamdır. E, dolayısıyla bu toprakların yeniden vatan yapan büyük taarruzu anlatırken, İzmir'in kurtuluşunu anlatırken, e, Bandırma'dan da söz etmek, son kurşundan da söz etmek, buradaki o mücadeleyi de aktarmak, anlatmak gerekiyor. Ben tabii şunun müjdesini vereyim sizlere. Sayın Başkan'ın çok değerli projeleri var. Bunları bizle paylaştı. Son kurşunla ilgili. O son kurşun anıtının daha da geliştirileceği bir proje, bütün bir Kurtuluş Savaşı'nın anlatılacağı büyük bir proje var. Bu uygulanacak. Önümüzdeki yıl biliyorsunuz Kurtuluş'un yüzüncü yılı. Sadece Bandırma'nın kurtuluşu değil, bu toprakların yeniden vatan yapılışı, Anadolu'nun kurtuluşu, İstanbul'un, Trakya'nın kurtuluşunun bir anlamda yüzüncü yılı. O bakımdan o yüzüncü yıla büyük bir olasılıkla yetiştirilmeye çalışılacakmış o proje. Onun için ben e, önce sizlerin e, karşısında Sayın Başkan'ı tebrik edeyim. Bir tarihçi olarak, bu ülkeyi seven bir yurtsever kardeşiniz olarak. Sadece tabii belediyelerin de ötesinde aslında siyasal iktidarın muhalefetiyle iktidarıyla aslında ülkeyi idare edenlerin bu konularla ilgilenmesi gerekiyor. Ama maalesef e, hem siyasal iktidar hem de muhalefeti de bu konuda eleştiriyorum.
Yakın tarihimizin sembol kentlerine ve sembol olaylarına karşı bir ilgisizlik içindeyiz. Allah'tan duyarlı belediye başkanları, duyarlı e, belediyeler var. Belediyeler bu konularda gerçekten bayrağı devralmış durumdalar. Mesela geçtiğimiz günlerde Sakarya'nın yüzüncü yılıydı bakın. Sakarya Zaferi ki bizim tarihimizdeki en büyük zafer. Eğer kaybetseydik Anadolu'yu kaybedecektik. Artık bir vatan, vatana sahip olmayacaktık. Sakarya Zaferi'nin yüzüncü yılı bu yıl ve biliyorsunuz maalesef Sakarya Zaferi'nin yüzüncü yılında Haymana Belediyesi'nin organize ettiği birkaç etkinlik dışında neredeyse hiçbir etkinlik yapılmadı. Yani çok sönük bir şekilde kutladık biz Sakarya'nın yüzüncü yıl dönümünü. Aynı şekilde bakın gelecek yıl Büyük Taarruz'un yüzüncü yılı. Yani hakikaten Anadolu coğrafyasının işgalden temizlendiği Büyük Zafer'in yüzüncü yılı çok coşkuyla kutlamak gerekir. Ve sadece dört gün beş gün değil, aslında bütün bir yıla yaymak gerekir o kutlamaları. E şimdi göreceğiz. Bakalım yüzüncü yıl hangi coşkuyla kutlanacak ülkede? Ülkeyi idare edenler Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bu coğrafyanın bugün hala bizim elimizde kalmasını sağlayan o büyük zafere hangi önemi verecekler bunu göreceğiz. Ama ben şundan eminim, belediyelerimiz üzerlerine düşen görevi fazlasıyla yerine getirecekler ve az önce ifade ettiğim gibi Bandırma bu konuda öncülük edecek belediyelerden biri. Ee, o bakımdan gerçekten çok teşekkür ediyorum ve kendilerini tebrik ediyorum.